Geldim.
Şimdi şuradan geri dezenfekte istasyonundan geçiyoruz. Asansörle birisi daha gel.
Korona kapmamak için dezenfekte oluyoruz.
Sen asansöre basabilir miyiz?
Ben bastım. Ben bastım.
Aa.
Asansör tabi 4 kişi kabul etmiyor sanırım. Ne yapacağız?
<laughs>
O zaman sadece ben çıkayım.
Ay.
Dur ben şuradan yol açıyorum şuradan. Şuradan. Buradan yol açtım.
Ben çık.
Boru hattına denk geldik bir dakika. Boru hattından dikkatlice geçelim. Aha tamam, yeryüzü.
Gün
Allah'ıma şükür
Dağın içine
ışığı.
yeryüzü.
girmişiz bir dakika.
Bora çıkar mısın?
Oha. Nereden gelmişiz?
Bana bir yay ve ok verirseniz ben Legolas.
Ben gidiyorum.
Bende var bu arada. Ok ve yay var bende.
Bora bana bir tane yay ve ok verirsen Legolas olurum.
Ya Legolas benim.
Yürü lan.
Base'im kim kırdı? Şey.
Oğlum bende onlar.
Şimdi sana buradan eşya aldıracağız.
Topladım buranı.
Seç bir şey. Shield falan seç, kalkan al. Seçtin mi kalkanı mesela?
Ender Pearl istemem. Hayır. Bu. Ben ne istiyorum biliyor musun? Oğlum zaten 8. Ben bow istiyorum.
Ne vuruyorsun?
Bow ve Trident.
Beyler adım söylendi.
Bora ben bir tane bow, bir tane shield, bir tane trident istiyorum.
Beyler.
Tamam, birini seçip tamam Boran.
Beyler adım söylendi beyler.
Nasıl yani? Ha. Bow'u seçip ben dedim.
Hayır hayır, bow'u seçip şuna tepedekine basacaksın. Şimdi mesela bow için.
Beyler beyler beni dinleyin.
Bastım.
Tamam, ödeme yap, ödeme yap.
Beyler adım söylendi.
Şuradaki kadar bir elmas. Kağıt sayısı kadar elmas. Al sana elmas vereyim.
Bir şey, yalnız benim Emerald'ım var 32 tane.
Efendim. Geliyorum.
Emerald'ı siz orada 16 elmasa satıyorsunuz.
Geri alım yok. Sadece satış burası.
Ha.
Ona üşendim, onun için daha çok malzeme lazım yapmak için.
Tamam. Ben ödemeyi nereye yapıyorum?
Hayır, aşağıya ödüyorsun, aşağıya ödüyorsun.
Atıyor muyum aşağı?
Hayır, şunun içine. Şu şeye sağ klik, hayır. Makinenin içine sağ klik yap, soldaki. Hı.
Dropper'a mı ne veriyordum ben?
Bir tane elmas koy içine şimdi mesela.
Şimdi bir tane şey ok için, bir tane üç başlı mızrak için, bir tane de şey için,
Evet.
Efendim.
kalkan için. 3 diamond'ı ver.
Ben çek. Bas şimdi.
Çok daha iyiyim. Beyler.
Soldan geldi eşyan şimdi. Alabilirsin.
Bak şurada.
Ben ha şunda mı?
Hı hı.
Aldım.
Varilin içinde.
Bir de
Ama bu benim bir tane eşyam verdi. Kalanlar nerede?
onların siparişine basmadım. Başka ne alacaktın söyle.
Bow, ay aldım. Kalkan ve üç başlı mızrak Trident.
Bende var Trident. Ama Bora sen şey basarsın.
Yok ya, basamayız artık, çok geç. Ya ama masa yaparım, gel. Siparişin hazır.
İyi de benim okum yok. Ben nasıl sıkacağım?
Ben sana ok vereyim.
Onu kasarsın. Mob farm var.
23 tane var.
Ödemenin yarısını aldın aslan parçası.
Gel gidiyorum.
Hadi dans. Selamünaleyküm. Banka nerede?
Ya oğlum gizli kısım vardı.
Arhan git buradan. Arhan git buradan.
Allah, bebek zombi doğdu.
Bora, Arhan bizim base'imize sız. Base'imize sızanları öldürme protokolümüz devreye girdi.
<laughs>
Öldür. Ya şu base'e sızma olayını yapma lütfen.
Gebert, gebert Bora bunu gebert.
Bozuyorsunuz.
Öl Arhan.
Çok kolay sızlıyor ki base'imizde.
Ama sızmak yasak zaten.
Bora, Bora, Bora. Allah lan bebek zombi. Bana bir enchanting table ver. Bir de ben savunma protokollerini arttıracağım.
Zengin miyim oğlum ben?
Oğlum yürü sık. Ben sıkı yönetim başlatıyorum.
<laughs> İleriye. Asansöre bin. İçeri geriye git. Asansöre bin, tuşa bas. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Olabilir bunu.
Aa, bu versiyonda yok. Var mı hala? Kaldırmadılar mı bunu? Aa, duruyormuş hala.
Bak eski Minecraftçılar gibi.
Demirin var mı peki?
Var tabi oğlum. Crafting table çak bir tane buraya yapayım.
Gel. Sen ver bana demir. Şaka şaka.
Sen yap crafting table'ı.
Gel. Karşıda vardır crafting table. Git diğer evlere bak. Ben şunlarla trade yapacağım. <gasps> Değer mi ki? Değmez sanırım. SG. Zümrütlerimi alıp gelmeliydim değil mi?
Bende zümrüt var. Elimde 32 tane.
Makineden mi aldın? Benden mi çaldın?
Senden çaldım.
Ha.
İhi.
İyi, bende varmış demek ki, öğrenmiş oldum.
Oğlum çok vardı lan. Şalkların orada 1 milyon.
Ay bir dakika, şalkırlar benim üstümde değil mi? Ben ne yapıyorum ben? Hayır, şalkırların içindekiler de değil. Burada build malzemesi var sadece. Evini istediğim yere yapabilirim bu arada, unutma.
Peki. Seninkine yakın bir yer olsun teammate. Hatta birleştirebiliriz.
Tamam, asansöre boru attı çekelim senin için. Lavları al ya da ikisini boş ver. Ya bana şey obsidyen lazım. Obsidyen lazım onları. Bıraksana onu.
Suyla birleştiririz. Oğlum oha yavaş oldu.
Elmas şeyini kır. Sağdakini kır.
Ben soldakine girdim.
Ben soldakini aldım çünkü ama. Ben demiştim sana.
Önemli değil be. Al.
İlk enchanting masasını yapmamız lazım. Sonra o şey, ben end'deyken sandığın içine köy şey markete sağ elini al, markete sağ elini al.
Benim odam var. Benim odam. Bir dakika dur. Ben hemen sana inek gidip sana inek bulacağım.
Sol çaprazında, sol ön çaprazında sağ elini alınca markete. Basma ona.
Evet. Gerçek PewDiePie fanları şu an ne olduğu şu an belli oldu.
Watership.
Bunu sadece gerçek PewDiePie fanları anlayabilir. O yüzden yaptım.
<laughs> Buraya baksana bana.
Bakıyorum. Kesinlikle sadece sana bakıyorum. <gasps> White shirt. Ne?
Bulacağım.
Ama benim elektromda fişek yok.
Aha buldum, kaçıyor. Peşindeyim.
Bana biraz fişek verir misin?
He, ya vurma artık, vurma lan, vurma vurma.
<laughs> Vurma deyip duruyorsun.
Vurma. Vurma vurma.
Hmm.
Galiba.
Şimdi geldim.
Hah Denizhan. Bekle. Gözlerini açma. Gözlerini açma.
Bir dakika, odamla ilgili hiçbir şey görmedim. Girmedim bile Minecraft'a. Girince göreceğim.
3, 2, 1 bakabilirsin.
Oha lan. O çok güzel.
Bora şey.